Yeni bir günden hepinize günaydın. Bugün sizinle beraber hazırlanacağım. Duştan çıktım, hemen saçlarımı taradım ve Dyson'la saçlarımızı şekillendireceğiz ve şöyle günlük bir makyaj yapacağım ve bugün dışarı çıkacağım. Vlogu da böyle başlatmak istedim. Saçlarımızı da şekillendirelim. Elim böyle bir tık daha alıştı. Önce kurutuyorum. Ve tamam. Biraz böyle uçlarına nemli bıraktım. İnce başlıkla yapacağım, o yüzden değiştiriyorum. Saç şekillendirici köpükle başlıyorum. Bu sefer öyle çok fazla sıkmayacağım. Tokama bakın. Şöyle bir beş saniyede soğuk veriyorum.
Bu arada bizde yine temizlik var. Ben hemen diğer tarafı da hızlı bir şekilde yapıyorum ve geliyorum. Bu arada dışa doğru yaptım. Şimdi saçlarımı açmayacağım çünkü makyaj yapacağım. O yüzden hemen şu önlerimi en azından halledeyim çünkü çok kötü görünüyorlar. Şöyle biraz beklesin. Hemen çok hızlı bir önceki vlogda da yaptığım zaten makyaj malzemeleriyle makyajımızı yapacağız. Gözümün altını hemen kapatacağım. Fazla. Evet, saçım düşmese şöyle bir iki tekrar spreyleyelim. Şimdi makyaj yaparken şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Dyson'la alakalı almayacaktım zaten, bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama bir önceki vlogda böyle bayağı, bir önceki değil ya, Dyson aldığım vlogda bayağı linçlendim. Şimdi şuna bir açıklık getirelim bence. Kuaför fönü zaten hepsinden çok iyi. İyi bir kuaför. Ama benim fönden de saçımın yandığını beni takip edenler gerçekten çok iyi bilirler. Benim şu an bu saçı yapmam yarım saatimi falan aldı. Ki gerçekten benim saçım böyle kabarık bir görüntüsü olması beni çok rahatsız ediyor ve gerçekten de sevmiyorum. Sevmiyorum yani kabarık bir görüntü olmasını. Bu yarım saatlik yaptığım şey beni günlük olarak kurtarıyor. Kurtardığı için de ben almak istedim. Tabii ki böyle özel bir gün olduğunda ya da böyle gerçekten daha kalıcı böyle bir fön çektirmek istediğimde tabii ki kuaföre gideceğim. Ama böyle günlük olarak saçımın önünü yapıyorum. İşte kuruttuğumda bile daha böyle sağlıklı ve bakımlı görünüyor. Ki benim saçımın ilk hallerini bilenler de aradaki farkı gerçekten çok iyi biliyorlar. Bu yüzden aldım yani kuaför fönü, bir daha kuaföre gitmeyeceğim. Ya da ne bileyim en iyi saç Dyson'da yapılan saçtır falan asla demedim zaten. O vlogda da demedim. Ama böyle günümü kurtarıyor. Şimdi ben kuaföre gitmek zorundaydım. Ve böyle standart bir fön çektiriyorum. Ya düz fön çektiriyorum ya böyle içe fön çektiriyorum. Ya da bazen dalgalı fön çektiriyordum. O dalgalı fönü de çünkü her kuaför gerçekten güzel bir şekilde çekemiyor zaten. Şimdi gitmedim ve yine böyle saçım düşecek. Zaten düz fön ya da böyle içi fön çektirdikten sonra da düşüyor. Ondan sonraki halini alacak. O yüzden benim için kurtarıcı oldu. Sadece bunu söyleyebilirim. Şunu artık çıkaracağım.
İşte böyle anlık kabarık, hacim, sonra bunun düştüğü hal bile bana yeterli oluyor. O yüzden aldım aslında. Bunu söyleyebilirim. Okey. Şimdi hemen bu pudrayla sabitleyeceğim. Bu arada kiminle buluşacağım biliyor musunuz? Merve ile buluşacağım. Yayla vlogundan bilenler vardır. Onun bugün izin günü. Şöyle gezelim istiyoruz biraz. Belki alışveriş falan da yaparız. A V M'ye de gideriz. Zaten eve almam gereken şeyler var. Kahve ve kahve ürünleri. Onlar bittiler. İşte bunu sabitleyeceğim. Maksimum makyajım. Gerçekten günlük makyaj yapmaya artık şey yapamıyorum. Böyle far falan bana çok ağır geliyor. Bir tane allık almayı düşünüyorum aslında. Sephora'ya gidebiliriz. Bilmiyorum. Bu pastelin şu rengi çok güzel ama böyle kurudu. Ben de bu M A C'in sabitleyicisini sıkıyorum ve ıslatıyorum. Rengi hoşuma gidiyor. Yani böyle bayağı kırmızı bir allık almak istiyorum. Şöyle. Bu aralar böyle bu kırmızı görüntü benim çok hoşuma gitmeye başladı. Biraz da şöyle göz kapaklarıma. Kenara. Sonra yine pastelin. Pastelin allıkları çok güzel. Bu renginden, tozundan da üstünden geçiyorum. Kahverengi rimel. Bu aralar gerçekten sürekli bunu kullanıyorum. Bir de bunun muadilini bana söylemiştiniz. Muadil değil de başka böyle bir kahverengi rimel. Onu da alacağım. Şimdi bir farkı göstereyim size şimdi. Bunda rimel yok. Buna başlıyorum. Çok yoğun sürmüyorum ama böyle. Sürdük, hemen sabitliyorum. Çok bir şey yapmadım. Rimel, fondöten, kapatıcı, allık ve bitti. Ruj uygulayacağım. Bunu çok seviyorum. on beş numarası. Biraz çalkalayayım. Bu arada bugün hava kapalı. Tam A V M zamanı. Hazırım. Saçlarımı hala açmadım. Giyineceğim. Giyindikten sonra da saçlarımı açacağım. Bakın yine ne giydim. Tolga'nın blazer'ını. Çok güzel oldu ya. Bu aralar böyle bol bol giyiniyorum. Ve benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Durun size göstereceğim kombinimi.
Şimdi şurayı da kıvıralım. Bu sene oversize ceketler moda olduğu için kocalarınızın veya erkek arkadaşlarınızın, neyse dayınızın, amcanızın böyle güzel ceketlerini giyebilirsiniz. Hemen saçımızı şöyle biraz spreyleyeceğim. Bu yağı gerçekten seviyorum. Tüm yaz kullandım. Aldım. Sadece böyle uçlarına eğiliyorum. Ay çok havalı oldu. Ben bu saçı seviyorum. Saçlarım uzun zamandır böyle gür gür durmadığı için sürekli bu modeli yapıyorum. Ve bu benim hoşuma gidiyor. Tamamım. Parfümümüzü de sıkalım. Hazırım. Çıkalım. Şimdi kombinimi gösteriyorum. Ay çok sevdim. Böyle bol bol. Çok hoşuma gidiyor bu aralar böyle giymek. Tolga'nın da iadesi vardı. Onu da aldım. Bu arada şarjım bitmek üzere. <laughs> Yedek bataryayı almayı unuttum daha evden çıkarken. Merve'nin zaten birkaç işi vardı. O işlerini hallederken ben de kamerayı şarja takarım. Ve sizi şöyle bir saat sonra güncelleyerek açacağım. Bugün kendimi gerçekten çok sevdim. Niye bazen böyle çok dar giymek hoşuma gidiyor. Bazen de böyle çok oversize bol giymek hoşuma gidiyor. Bu arada size şimdi mi söylesem bilmiyorum. Ben bence size şimdi söyleyeyim. Bu arada bugün çok güzel bir haber aldım. Ben de size şöyle bir iki haftaya kadar böyle o haberi veririm. Yani benim için çok güzel. Ee, benim için güzel, bizim için güzel aslında daha doğrusu. Böyle Buse'lerle bir planımız vardı. Benimki de şöyle bence bir iki haftaya falan belli olur. Belli olduğunda sizinle de zaten paylaşacağım. Güzel ya, güzel bir gün oluyor. Güzel haberler aldığım bir gün oluyor. Öyle gidiyorum, Merve'yi alalım. Ondan sonra da günümüzü başlatalım. Çok güzel başladı ama. Biz Merve'yle buluştuk ve Gürselpaşa'ya yeni açılan Next'e geldik. Gelir gelmez de direkt oturduk zaten. Çünkü çok acıktık ama öncesinde dedik ki bir kahve mi içsek? Çok acıktığımız için direkt yemeğe oturduk, klasik. Güzel olmuş burası, bayağı sevdik. Yemeklerin de güzel olduğunu düşünüyorum. Gelsin deneyelim. Bayağı iç dizaynı falan gayet güzel olmuş. Hem bize de çok yakın. O yüzden biz bayağı bir sevindik. Ee, ben buraya her geldiğimde, Next'e her geldiğimde fettuccine yiyorum. Böyle tavuklu falan gayet güzel oluyor. Merve de, Merve de trüflü makarna yiyor.
Çok zengin.
Trüflü mü yiyorsun? Merve de, Merve de trüflü yiyor.
Buna karar verdim.
İkimiz de birbirimizden yiyeceğiz ve ondan sonra da Real'e geçeceğiz. Bir haber vereyim ben. Bir sarı civcivsin. Sapsarı olmuşsun.
Az sarışınım ya.
Değil mi?
Biraz da sarı giyineyim dedim.
Buluştuk Merve. İşlerini de hallettik. Günü başlattık. Keyif yapacağız şimdi. Yemeklerimiz geldi. Merve'ninki yalnız çok iyi görünüyor. Merve noodle söyledi. Ben de hep Next'e geldiğimde bunu yiyorum. Ve bu da çok iyi görünüyor. Hadi yiyelim. Hadi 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 hadi. Çok açım hadi.
Evet.
Ama şey...
Şöyle dondurma getirdiler, ikram. Hemen yiyeceğiz Merve'yle. Bu arada yemek gerçekten aşırı iyiydi. Tüm samimiyetimle söylüyorum.
Çok güzel.
Çok iyiydi.
Kesinlikle ta- e, gelip test edilmesi gereken bir yer.
Evet. Bayağı iyiydi. Şimdi Merve'yle de çayımızı içip dondurmamızı yiyeceğiz.
İrmik, ay çok güzel duruyor. Hı hı. Hmm, harika.
Bayağı iyi. Yemeğimizi yedik ve kalktık. Şu anda da Merve ile beraber Real'e geldik. Bu arada Next'i hani bayağı övdüm. Gerçekten çok iyiydi. Instagram'da da böyle bir öneri olarak bir hem böyle ikram falan da edince ben de dedim ki bir paylaşayım en azından. Çok gerçekten çok lezzetliydi. Bildiğimiz bir aşçı bir yerden buradaki Next'e geçtiği için biz de böyle gönül rahatlığıyla oturduk. Umarım aşçı değişmez ve umarım bu lezzette devam eder. Çok güzeldi yani. Böyle Adana içinde fikirlerimi önemsiyorsunuz. Ben de size hem öneri sunmuş oldum. Gayet güzeldi. Deneyimleyebilirsiniz. Ferahtı da. Şimdi Real'e geldik. Ikea'ya falan gezeceğiz. H and M'i gezeceğiz. Hava kapalı. Tam bir A V M havası. Bakalım güzel şeyler bulursak da zaten alırız. Ikea'ya geldik ve şöyle bir peçete beğendim. Bundan alacağım. Bir de bu. Bu iki peçeteyi gerçekten beğendim. O yüzden bunları alacağız. Biliyorsunuz bende bundan vardı sos tavası ve biraz eskidi. Ben bunları aşırı fazla kullanıyorum. O yüzden tekrar bundan bir tane alıyorum. Bir de bu suplaları çok beğendim. Sadece şimdilik Tolga'yla ikimize kahvaltı için falan yemeklerimiz için bu iki tane de supladan alacağım. Okey, bence güzel duruyor. Sence?
Sendeki daha güzel değil mi?
Kullanışsız mı?
Yani bu şeyler, silikonlar daha az bakteri.
Evet evet, bu çıkmıyor.
Çok büyük.
Az bir alışveriş yaptık ve hemen kasaya geçiyoruz. Bu arada saçlarım hala bozulmadı, görüyor musun?
Alacağım. Elimizde gezdirmeyelim ve hemen arabaya koyuyorum. Devam edebiliriz. Kahve dünyasına giriyoruz. Neden göstereceğim şimdi. Sebebini. Sebebi bu. <laughs> Bir hafta içinde bitirdim biliyor musunuz? O yüzden bunu almaya geldim. Bir bundan alacağım. Bir de bunu deneyeceğim. Bunu çok beğendim çünkü. İki tane de Türk kahvesi alalım Merve Hanım. Alışverişimizi yaptık. Ve şimdi Türk kahvesi içeceğim. Gerçekten bugün içmedim. Değil mi?
Sabah belki içmişsindir.
Hayır, sabah da içmedim.
O zaman bugün hiç içmedin.
Çünkü, çünkü evde Türk kahvesi bitmişti.
Türk kahvesi de aldık.
O yüzden. Şimdi Türk kahvesi içeceğiz ve ben de biraz kamerayı şarja takacağım. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz.
Bundan sonraki durağımız
Sephora.
Sephora.
Ama bir de ben English Home'dan bir tane masa örtüsü. Burada var diye hatırlıyorum. Karşıya geçeriz hemen. English Home'da. Bordo bir masa örtüsü vermiş bana. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koyun, koyun, koyun. Elinize sağlık. Sadece peçete alabilirim. Sephora'ya geldik. Ya ben geçen bu allığı denemiştim ve aklımda kalmıştı. O yüzden bunu alacağım sanırım. Ben size söylemiştim makyaj yaparken biraz daha böyle pembe allık sevmeye başladım diye. O yüzden bunu alıyorum.
Ben de
Şimdi Tarte'ın da bu gözaltını deneyeceğim. Bu zaten benim rengim.
Hmm.
Tamam.
Sesini duyulmuyor değil mi?
Duyulur da.
Sorun olur mu? Ee,
Bu krem olan değil mi?
Bu krem olan değil. Krem olanın şeyi var ama.
Küçüğü mü var?
Var.
Bu, bu yoğun olanı. Ay çok güzel. Nasıl fark etti bakın. Ama siz çok net göremeyebilirsiniz. Bunun ama minisini alacağım. Çünkü evde kapatıcım var.
Okey, tamam. Bunu da çıkartıyorum ben.
Evet, o allığı da bir de Tarte'ın o kapatıcısından. Güzel bir alışveriş yaptık. C'yi alamıyorum. Çünkü bir renk karışıklığı oldu. Ellerinde yok. Neyse, sadece büyük ihtimalle allığı alacağız. Onu da, bunu da zaten bayağıdır beğeniyordum ve rengini de hoşuma gidiyordu. Böyle pembe pembe durması. Çok canlı duruyor. O yüzden onu alalım ve çıkalım.
Biz A V M'den eve uğradık. Tolga'yı aldık. Daha doğrusu Tolga nereden geldi? Sen anlatır mısın? Bu arada üzerimi falan değiştirdim. Pınar ablalara çıkıyoruz.
Sabah beşte Tekirdağ'a gittim. Tekirdağ'dan geldim ben. Bunlar A V M'den gelemediler.
Tolga Tekirdağ'dan Adana'ya gelme süresiyle bizim A V M'den eve gelme süremiz tam olarak aynıydı.
Aynen.
Ben bin yüz kilometreden geldim ya.
İşte bu.
bin yüz kilometre.
Ve şimdi de Pınar ablalara geldik. Ne, ne için geldik biliyor musunuz? Kızılcık Şerbeti'ni beraber izleyeceğiz.
Ona mı geldiniz?
Sen neye geldin?
Oğlum ben de Cengiz abiyle geyik yapmaya geldim.
Yani peşimize takıldı. Ben şöyle hemen tight, sweat, böyle rahat bir şeyler giydim. Akşam cuma keyfi yapacağız. Kızılcık şerbeti keyfi.
Pınar'cığım selam.
Ya bir huzur yok mu benim evimde ya? Ya ben kendi başıma kalamam. Evde yokum dedim. Evde yokum dedim.
Görüşürüz. <laughs> Heh, başladı.
Ya ben ne de Kızılcık Şerbeti izleyeceğim. Müsait değilim dedim.
Ben de dedim ki beraber izleyelim, müsaitsindir.
Abi bu ne ya? Ya gel üst kata alayım yerleştireyim sizi.
Ha, ası bombaya bak sen.
Çok mantıklı.
Ben sizin
Sen niye geldin? Sen yol yorgunu değil misin?
sizin evin anahtarını diğer arabada unuttum. Anahtarla girecektim yoksa.
Bizim evin anahtarı sende ne geziyor?
Ay Tolga, keşke evin anahtarıyla girseydik.
Ya
Unuttum işte.
Bunda evin anahtarı mı var senin?
Var.
<laughs>
abi bu nasıl bir samimiyet ya? Hayır, yemeği başkalarını alıyor, masa falan hazırlıyor. Sonra bana geliyor ya. Bu nasıl bir yüzsüzlük?
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben akşam yemeği yemedim.
Hadi buyur. Yemek yok.
Nasıl yok ya?
Biz hazırlanıyorduk, tam çıkacağız.
<laughs>
Pizza var evde.
Dedeciğim merhaba.
Pizzayı Cengiz yedi.
Pizzayı yemişsin, son kalan pizzayı.
Kocalarınızdan mı getirdiniz?
Abi bu ne?
<laughs>
Lan ben dinlemeyecek misin be abi evde ya? Oğlum sen niye geldin? Yoldan gelmedin mi sen? Kız senin kocan nerede?
Cengiz abi Ceydi'yi arada bir gelsin ya.
Aa! Sandıktakileri falan da arayın.
Annengili falan çağırak mı? He? Annengili falan çağıralım.
Neden son kalan pizzayı yedim? Ben akşam yemeği için buraya gelmiştim.
Elinde bir şey getireydim bari.
Kahve getirdim.
Utanmaz.
Kahve getirdim.
Utanmaz. Püh sana.
Oğlum sen yol
<laughs>
Püh.
yorgunu falan değil misin?
Yok değilim.
Yok.
Pınar abla dünden uykusuz ha. Dün geceden.
Sen uyusaydın evde, karının dizine yatsaydın.
Hayır bu nasıl şimdi sen burada ne geziyorsun? Utan eve yatsana.
Tekirdağ'dan geldi.
Cengiz, bir şey, evimizin anahtarı bunlarda mı var bizim?
Enerjik adam. Evin anahtarıyla girecektik de vazgeçtik. Çekil, yeme şundan, ben yiyeceğim. Ya benim evimin bereketini niye kaçırıyorsun?
Ben de diyorum bu hafta inşallah bizi çağırır.
Pınar'cığım hemen bir e, sade kahve alayım.
Yemeğe rakıya.
<laughs> Bu da gelmesin ama bu saat. Yani buraya da gelme.
Görüyorsun değil mi? Ben senin yanında olmak için geldim. Sen bunların arasında yalnız kalma diye. Bunların yaptıklarına bak.
Kıvılcım, yıpratma kendini bu kadar evladım.
Anne nasıl yapacağım? Ameliyattan
Canım Rüzgar ya. O zaman birazdan çıkarız. Ben seni götürürüm Kaan.
Alex. Hoş.
Annem biraz tuhaflaşmadı mı bana mı öyle geliyor?
Bunca olandan sonra normal değil mi abi?
Ama salçalı.
Ya minicik bir şey.
Yani kendimi affetmem.
Sen merak etme, hiçbir şey olmaz. Zaten Sönmez Hanım tahmin etmiştir bunların olacağını. Şaşıracağını hiç sanmam.
Ya bana çık derse?
Hmm.
Yok be abicim, niye desin? O da seninle her gün burun...
Çok güzel.
Gel.
Vereyim mi azıcık?
Rüzgar Bey,
Efendim?
iyi misiniz?
Hayır, başka bir şey var mı?
Fulya Hanım reklamlarla ilgili ne zaman görüşelim diye
Şimdi görüşeceğiz.
Haberi bence televizyona çıkaracak. Sence?
soruyorlar da. Allah sizi ıslah etsin.
Yeni bir günden günaydın. Güzel bir hediye geldi İde Collection'dan. O yüzden YouTube'a da çekmek istedim ve sizinle de beraber açacağım. Bu arada aynı zamanda Instagram'a da açıyorum. Beraber açalım. Bakalım. O kadar benim tarzım bir kaban göndermişler ki. Çizgili ve kumaşı gerçekten çok güzel. Hemen deniyorum. Şuna bakın. Tam benlik. Ama biraz sanki küçük mü oldu ne? Çok beğendim. Bu arada kabanı size de göstermek istiyorum. Gerçekten çok iyi. Mutlaka açıklama adresine markayı, internet sitesini falan paylaşacağım. Çünkü hediye gönderdiler ama gerçekten bayıldım. Üç kadın girişimcinin bu markayı kurması falan, bu kadar kaliteli bir ürün üretmesi de gerçekten beni gururlandırdı. Bayağı sevdim kısacası. Ben de bugün hazırlandım. Bugün işlerim var. Hem kombinime de uydu. Ben de bu kabanı giyer çıkarım diye düşünüyorum. Annemlere geçeceğiz falan, böyle uzun bir işimiz var. Ben de bu vlogu burada sonlandırıyorum. Umarım keyif aldığınız ve beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olursanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.